Su orucu diyeti bir hafta boyunca sadece su içilerek yapılan bir detoks uygulamasıdır. Vücutta oruç süresi ilerledikçe bir dizi önemli değişim gerçekleşir. İlk 24 ila 48 saat içinde vücut glikojen depolarını yakar ve enerji için yağları kullanmaya başlar. Bu kilo kaybına yol açar. İlk birkaç gün baş ağrısı, halsizlik, sinirlilik gibi yan etkiler görülebilir çünkü vücut besinsiz kalmıştır. Ancak oruç süresi arttıkça sindirim sistemi dinlenmeye başlar ve bazı araştırmalar bağışıklık sisteminin güçlendiğini, hücre yenilenmesinin hızlandığını öne sürmektedir. Fakat su orucu uzun süre yapılmamalıdır. Vücut protein kaybı yaşayabilir ve elektrolit dengesizliği riski artar. Bir hafta sonunda vücut yağ yakımını sürdürebilir. Ancak aşırı uzun süreli oruçlar kalp, böbrek ve kas fonksiyonları üzerinde olumsuz etkiler yapabilir. Kısacası su orucu sağlıklı bir şekilde yapılmazsa riskler taşıyabilir. Fakat uzman gözetiminde ve kısa süreli uygulandığında bazı